Müzik ruhun gıdasıdır diyen de ben alnını karıştırırım. Mustafa.
Sen demin bana saldırdın mı çocuğum?
Hayır anne, özür dilerim.
Ne bu hali ya, ne oldu?
Abi ben senden yardım diliyorum bak. Kullanmadığın takım elbisesinden bir kez bana yolla ya.
Kız arkadaşımla ayak kokusu var.
Evet, ay iğrenç bir şey gerçekten de.
Alcatraz hapishanesine geldik sevgili seyirciler. Üstüne gördüğünce kadar bin dolar diyor şuradan.
Sevgili İstanbullular, direksiyonu soldan alıyorum. Ha diyeceksiniz ki Hayri Başkan peki nereye konacak? Nereye konacak? Denizin içinden bir kuluçka geliyor. Kuluçka böyle dın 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 bir de müziği var arkasında. Kuluçka gelirken kadın diyor ay diye bağırıyor. Mahsuni Gözde Alişan Hocam. Benimle sakın halı polemiğine girme.
İşinizi düzgün yapın. Çalışmayın. Yeter.
Neredesin? Biz Cengiz Çandarların.